Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Haziran Perşembe günü boğalar. Fincanınızı açtım. Şöyle. Evet, açık yollarınız var. Açık yollarınız var ama bir telaşe var içinizde. Bu telaşeyi de atacaksınız. Maddi manevi güçlü olmaya başlayacaksınız artık. Yaşama sırası size doğru gelmiş. Onca üzüntülerden sonra sanki bir erkeğin elinde bir olta çıkmış. Birinin ağzını yoklayacak, maddi ya da manevi. <clears throat> Bir, bir tarafında hüzün, hüzün var, bir tarafınızda bir tarafınızda sevinç var. Büyük büyük kapılarınız açılmış sizin. Mutluluğu kucaklamışsınız sanki. Hayallerim yıkıldı diyorsunuz ama hayalleriniz yıkılmayacak aslında. Sabrınızı zorlayan birileri var. Çok sabrınızı zorlamış sanki. Güvenilmez, etrafınızda güvenilmez bir kişiler var. Yani çok fazla da güvenmiyorsunuz aslında. Dibinizde bu arkadaş mı, dost mu, her kimse. Hep elinizden bir şeyler çıkıyor. Para mı çıkıyor, hediye mi çıkıyor? Sürekli bir şeyler çıkıyor. Teklifinizi kabul etmeyen birisi var. Bir teklif veriyorsunuz ama teklifinizi kabul etmiyor. Bu evlilik teklifi mi, iş teklifi mi? Bir teklifi kabul eden biri yok. Bir şeylerin içinden sıyrılıp çıkacaksınız. Yani bir sıkıntıların içinden sıyrılıp çıkacaksınız, sizi daraltan, bunaltan sıkıntılardan. Bir kamyon çıkmış. Eşyalarınız veya iş yeri eşyalarınız da taşınabilir. Başkaları için kendinizi çok yıpratmışsınız. Menfaat olaylarını gördükçe böyle bir şeylerden soğumuşsunuz diyeyim. Neşeniz kaçık gibi ama neşeniz sizin böyle birkaç gün sonra artmaya başlayacak. Dönüp dönüp böyle arkasına gelen, arkasına dönen birisi var. Geçmişe dönüyor sanki. Dönüp dönüp geçmişe dönüyor. Birinin sırlarını duyacaksınız siz. Birinin sırlarını duyacaksınız ama iyi olacak duyduğunuzda.
Ne yapacağını bilemediğiniz bir erkek yüzü çıkmış. Ne zaman ne yapacağı belli değil bu kişi. Hep yanındayım diyecek bir kişi var burada. Kollarını açmış, sanki hep yanındayım diyor. Sizi kollarınızdan tutmuş yukarı doğru çekmek isteyen birileri var. Evet, çaresizliğiniz bitiyor artık sizin. Başka birilerine yardım edememek size çok koyuyor. Sanki onların evinde kalıyorsunuz ama bir şey yapamıyorsunuz. Orada bir ezginliğiniz var. Yeri zamanı geldiği zaman siz de bir şeyleri yapacaksınız. Birinin ağzından artık baklalar dökülmeye başlayacak. Duymak istediklerinizi duyacaksınız. En çok e, sağlığınıza dikkat etmeniz gerekecek. Her şey olup gidecek ama sağlığınıza dikkat etmeniz gerekecek. İsteklerini sıralayan birisi var karşınızda ama kendinden soğutmuş böyle yaparak. Karşınızdaki kişi hep ezmeye çalışmış. Sizden hep bir beklentileri olmuş. Ev mi istiyor, tazminat mı istiyor, para mı istiyor? Karşınızdaki kişi sizle övünmek istiyor ama övünme zamanı değil şu an. Geçinebiliyorsanız ne ala. Ama karşınızdaki kişi olmadık zamanda olmadık bir şeyler istiyor. Sizden sizi zorluyor gibi. Kendini de zorluyor olmayacağını bile bile. Yani büyükçe bir para, büyükçe bir altın, büyükçe bir tazminat istiyor ya da bir şey istiyor karşınızdaki kişi. Sizden beklentileri var. Huzurlu yaşamdan başka bir şey istemiyorsunuz. Ailenize biriniz çok düşkünsünüz ama yaşayacağınızı da yaşıyorsunuz. Bazı şeyleri de yaşıyorsunuz. Hane dışında. Sanki birbirinize sarılmışsınız. Güç kuvvet vereceksiniz. Parasal anlamda artık sıkıntılarınız kalmayacak. Bir evrakları tamamlayacaksınız ama biri size, güçlü biri yardımcı olacak. Güçlü biri size yardımcı olacak. Sizden bir e, bir çocuk isteyen mi var? Ama evli olduğunuzu da biliyor. Olmadık kişiler yaklaşıyor size. Olacak kişiler yaklaşmıyor. Hep menfaat için. Nasıl avucumun içine alabilirim diye.
Sanki ayağınızı kaydırmaya çalışan birileri var orada. Bir iş konusunda ya da parasal konuda bir ayağınızı ayağınızı kaydırmaya çalışıyorlar. Çok yüksek katlı bir yerden müstakil bir eve doğru ilerliyorsunuz ya da az katlı bir yere. Sürekli bir istekler halinde olan bir bayan var burada. Bu yetmiş yaşlarında kısa boylu bir bayan. Ee, siz maddiyatınız çok iyi. Onu da alalım, bunu da yaptıralım. Sizin cebinizden çıkacak, e, çıkartmak için paraları uğraşıyor. Ama size çok yardımı yok. Altı sizin uğurlu sayınız. Altılı vakitin içinde değişim dönüşüme uğrayacaksınız. Altı. Ayın altısı, on altısı, yirmi altısı, altıncı ay. Yani altılı vakit sizin uğurlu sayınız. Genç bir bayanın da sıkıntısı ailesine yansıyor, üzülüyorlar. Büyükler üzülüyor. <coughs> Evinizi, hanenizi ayırdıktan sonra çok mutlu olacaksınız. Bir hane ayrımı olduktan sonra. Bir hane ayrımı olacak, çok mutlu olacaksınız. İnancınızı bazı şeylere yitirdiğiniz anda bütün kapılar size aran-, aralanacak. Ufak ufak böyle paketli hediyeler geliyor size. Yani masa başında bir işleriniz de var sizin. Masa başında bir işleriniz devam edecek. Hanenizden birisi erken evlenecek. Erken yaşı erken deniliyor sanki ama yirmi iki mi yirmi üç mü, yani daha erken deniliyor ama bir erken evlen-, evlenecek gibi. Bir halka var ya da nişanlı çok bekleyecek. Birlik beraberliği başaramamış birisi var. Yanındakine hep yabancı gibi bakmış. Aileden e, kopamamış. Ailesinle yaşamak istiyor hala. Yuvadan uçmuş ama gözü ailesinde hala. Yeni haneye alışamamış. Birilerine çok kızan birisi var. Yani alacak verecek meselesi yüzünden. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler.